Kameramanlar şey yapıyor, 3, 2, 1 başladık start falan diyor yani. Başladık mı?
Başladık.
Tamam. Nasıl? Selamun aleyküm diyeyim. Selamun diyeyim. Merhaba güzel ikiz anneleri ve tatlış çocuklarıyla ilgili babalar. Zaten ikiz oldum, babalar mutlaka devreye girmek zorunda. Şimdi ben bu kanalı açtım çünkü ikiz denildiği zaman gerçekten bize yardımcı olacak çok fazla bir kaynak, bir sayfa bulamıyoruz. Yani evet, çok güzel ikiz annelerinin paylaştığı Instagram sayfaları da var, internet, YouTube sayfaları da var ama gene de ben ilk ikiz hamile olduğumu öğrendiğimde bir türlü yeterli, beni tatmin edici şeyler görememiştim, okuyamamıştım. Şimdi 17 aylık olduk. Bu 17 aylık boyunca olan serüvenimizi de anlatacağım. Hatta bunu önce ben tanışma videosu olarak çekmek istemiştim. Önce kendimi tanıtayım. <laughs> Yaklaşık 5. dakikadan sonra ben Pınar Erol, ikiz annesiyim. Bir kız, bir erkek. Melodi ve Ege'nin annesiyim. İşte söylediğim gibi yani ben ilk ikiz annesi olduğumu öğrendiğimde yeterli bir kaynak, beni tatmin edici cevaplar bulabildiğim şeyler görememiştim. Bu sayfa, bu kanalda olmuyor değil mi?
Çok güzel oluyordu bence. Çok güzel gidiyorsun. Ama sen kendini hep duraksatıyorsun. Yani kendi kendine kötülüyorsun aslında. Çok güzel gidiyordun bence. Müthiş gidiyorsun yani. Vallahi bir tek seferde bu kadar iyi olmasını hiç beklemiyordum.
Tamam, ben tek seferde bir daha başlayayım mı? Devam ediyorum. İlk ikiz hamile olduğumu öğrendiğim zaman beni tatmin edici cevaplar bulabildiğim bir sayfa bulamamıştım. Yani zaten internete ikiz hamilelik yazdığın zaman sürekli karşına felaket senaryoları çıkıyor. İşte düşük riskleri, erken doğum riskleri ve sonrasında çocuklar doğduktan sonraki o zorluklar, çevre, tek başına bakabilecek misinler? Gerçi neyse o kısımları bir sonraki videolarda gireceğiz. Yani çevrenizdekiler de ah vah bilmem ne falan yapmaya başlıyorlar ve gitgide senin modun devamlı düşüyor. Zaten ikiz hamilelik çok kolay bir hamilelik değil ve bu tür yorumlar da bizim modumuzu devamlı düşürüyor. Şimdi bu bizim ilk videomuz olsun, tanışma videosu olsun. Bu kanalda neler konuşacağız? İkiz hamilelik serüvenini konuşacağız, sürecini yani. O dönemde yaptıracağımız işte detaylı taramalardır, kan testleridir. İkiz hamilelik sürecini konuşacağız. İlk doğum kısmını konuşacağız. Lohusalık sürecini konuşacağız. İkizlere nasıl bakmalıyızı konuşacağız. Daha sonra neler almalıyız? İşte gerekirse hastane çantası olsun, gerekirse çocuklar için olsun. Yani aklımıza ne tür sorular takılıyorsa, gerekirse yorumlardan bakarım, gerekirse Instagram'da sorulan Sorulardan bakarım. Ona göre birlikte hem birbirimize hem çoğu ikiz yani çoğul annelerine, belki de tek olacak olan bebeği annelere yardımımız dokunur. <laughs> Şu an benim heyecanlandım. Neyse, böyle yani. Bu sayfamın açmamın amacı bu. İnşallah bir faydam olur. İnşallah bir de videolarıma hamileyken denk gelmiş olursunuz. Çünkü sonrasında gerçekten kendinizi daha yalnız hissettiğiniz bir sürece giriyorsunuz. Ve o süreçte gerçekten ikiz anneleriyle, özellikle ikiz annesini daha çok ikiz anneleri anlayabildiği için o süreçte ikiz anneleriyle tanışmak, onlarla konuşmak, onlardan yardım almak, birbirimize vereceğimiz işte öneriler, tüyolar, bunlar gerçekten tek bebek ile ikiz bebek birbirinden çok farklı şeyler. Yani şöyle söyleyeyim, biz ikiz annesiyiz ve bizi gerçekten sadece ve sadece çoğul anneleri anlayabilir. İkiz, 300, 400, 500, yani tek çocuk anneleri gerçekten bizi anlayamıyor. Ağlarsa ikiz anneleri ağlar, gerisi <laughs> yalan ağlar. En yakınınız bile gerçekten size anlamadığı günler gelecek. Kendi anneniz ya da kayınvalideniz. Bu süreçleri bol bol uzun uzun konuşacağız inşallah. Çok fazla YouTube'a video yüklemeyi de açıkçası düşünmüyorum. Çünkü amacım YouTuber olmak değil. Amacım olabildiğince ikiz anneleriyle tanışmak, birbirimizle tanışmak ve birbirimize yardımcı olmak. Bu bizim tanışma videomuz olsun. Bundan sonraki videolarda sırayla gelecek inşallah. O zaman görüşürüz. Instagram sayfamı da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan da yine iletişim halinde olalım. Görüşürüz. Görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi, kaydetmeyi buralardan bir yerlerden unutmayın. Bir de yorumlarınızı bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. 10 gün geçiyor <laughs> bekliyorum. Hiç yorum yok. En azından Instagram'ımı bekliyorum. Yani oradan devamlı çünkü soru cevap yapıyoruz biz. Bekliyorum bir şekilde. Buraya da abone olun. Öptüm. Görüşürüz.